Arkadaşlar ananı bu çıktı. Şimdi size birisini göstereceğim. Ali yapma lan, <laughs> tableti kıracaksın.
Bak kanka.
Sos adam yapalım mı? Ne yapıyorsun lan?
Kanka gel bir şey. Konnichiwa. Bir dakika kanka.
Salak.
Bak kanka.
Hayata kokuyor leş gibi. Kurbağa bu.
Dur dur kanka. De tık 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 tık.
Salak.
Bu abone. Kaldır kanka. Kaldır bir koy. Doğru düzgün. Bak kanka. Koy doğru düzgün. Bu videoya 2 saniye içinde like atmazsanız hayatınız gider.
Bir de abone olursanız durun. Ben ne? Ana mantar yok. Dur bekle. Abone ol lan.
Arkadaşlar bugün köye gidiyoruz.
Hem de traktörle. La yapma şimdi beni ezeceksin. Şuraya yumurta koy ya. Ana yumurta kırılmadı la. Ana. Ben salağım ya.
Çekilin, traktör geçiyor. Bip bip. Kanka bir dakika bir çekil.
Ana traktör geçiyor, bir durun.
Bir dakika kanka bak. Bir dakika kanka bir yapma.
<laughs> Traktörü tekme atacağım. Az bir durun. Ana. Şimdi tekme atacağım buna. Salak.
Bunu